Selamlar arkadaşlar, ben Murphy. Bugün sizlere Valheim oyunundaki tüm bosslar hakkında bilgiler vereceğim. Nerelerden bulabilirsiniz, skill'leri nelerdir, kesmek için en ideal setler nelerdir gibi soruların cevaplarını vereceğim. Arkadaşlar bu arada videonun açıklama kısmından Discord sunucumuza direkt katılabilirsiniz. Buradan genel sohbete dahil olabilirsiniz. Güncelleme notları geldikçe ben Türkçeleştirip paylaşmaya çalışıyorum. Oyundan ekran görüntülerinizi paylaşabilirsiniz. Soru cevap kanalını kullanabilirsiniz. YouTube videolarına gelen soruları ben bazen görmüyorum, geç görüyorum. Discord sunucusunda 7/24 açık olduğum için buradan ulaşmak daha kolay oluyor. Ben olmasam bile başka arkadaşlar olduğu için soru cevap kanalını aktif olarak kullanabilirsiniz. Pratik bilgileri göz atabilir veya kendinize oyuncu arayabilirsiniz. Mutlaka Valheim TR Discord sunucumuza da katılın. Arkadaşlar önce şu uyarıyı yapayım. Bu videoda hani bosslara hangi setle giderseniz daha etkili olacak bunları söyleyeceğim ama mesela o setlerin yapılışını bu videoda anlatmayacağım. Bu video sadece bosslar hakkında genel bilgileri içeren bir video olacak. Bütün o setleri nasıl craftlandığını vesaire onları ayrı ayrı videolarda eklemeye devam edeceğim kanala. Arkadaşlar öncelikle tüm bosslar için ortak birkaç şey var. Onlara değineyim. Ben bu video için yine Odin modu kullanıyorum videoda hızlıca gösterebilmek için ama canımı hep böyle göreceksiniz. Sizin yapmanız gereken en önemli şeylerden birisi mutlaka midenizi doldurabildiğiniz kadar elinizdeki kaliteli yemeklerle doldurarak canınızı maksimum seviyeye çıkartmak. Bütün boss fight'lardan önce bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Ve boss fight'a girmeden önce evinizde güzelce dinlenmiş olmanız gerekiyor. Dinlenmiş olmak evinizin konforuna bağlı olarak en azından 10-11 dakika boyunca %50 can ve %100 stamina yenilemesi veriyor. Fight esnasında oldukça işinizi görecek bu. İlk boss'umuz Eikthyr nerede bulunur? Biz buna Eikthyr diyoruz ama I-Tier diyen var, Eikthyr diyebilirsiniz, Geyik boss'u diyebilirsiniz, canınız ne istiyorsa. Yani ilk boss'umuz çayır biyomunda bulunuyor. Spawn noktasını direkt oyuna ilk girdiğimizde bırakıldığımız kurban taşlarının hemen yanındaki kırmızı taşa tıklayarak öğrenebiliriz. Eikthyri spawn etmek için ise 2 adet geyik kafasına ihtiyacımız var sadece. Geyik avlayarak geyik kafası toplayabilirsiniz. Her geyikten düşmeyebiliyor bu kafa. Eikthyrin saldırı çeşitlerine gelecek olursak bunlardan birisi ileriye doğru elektrik fırlatıyor. Skill'i atacağını anladığınız anda sağa ya da sola doğru dodge atabilirsiniz. İkinci saldırı çeşidi ise elektrik alan hasarı. Havaya doğru kalkıp yere vurarak yakın çevresine elektrik hasarı veriyor. Son saldırı şekli ise yakın saldırı. Boynuzlarıyla gelişine geçiriyor bir tane. Bu saldırıdan yine koşarak veya sağa sola atlayarak kaçınabilirsiniz. Eikthyri kesmek için deri set de kullanabilirsiniz veya yeni başlayan rehberimi izlediyseniz sağ üstte şu an o videoya ulaşabilirsiniz direkt. O videoda kullandığım troll derisi seti de kullanabilirsiniz. Saldırı için de kabayay ve çakmak taşı başlı oklar gayet idealler. Dilerseniz mızrak gibi yakın dövüş silahlarını da tercih edebilirsiniz ama bence en kolayı kabayay ve çakmak taşı başlı oklar. Eikthyri kestikten sonra av ganimeti ve sert çatal boynuz düşüyor. Boynuz ile kazma yapıyoruz. Aslında oyunun başındaki en önemli loot bu. Çünkü gerek taşları gerekse madenleri kazarak ileri seviye zırhlar yapmanızı bu kazma sağlayacak. Ve her boss'tan ganimet olarak bir şeyler düşüyor. Bir tanesi hariç geri kalan hepsinde kafası oluyor bu ganimet. Bu kafaları ise hepsini ilk spawn olduğumuz noktadaki kurban taşlarının oradaki uygun yere yerleştiriyoruz. Bu sayede bizlere o boss'tan gelen bir gücü kullanma şansı tanınıyor. Kafayı astıktan sonra gücü etkinleştir dersek sol altta o gücün ikonunu görebilirsiniz. F tuşu ile bu güçleri aktifleştirebiliyoruz. Eikthyr için bu güç 5 dakika boyunca koşarken ve zıplarken stamina kullanımını önemli ölçüde düşürmesi.
İkinci boss'umuz The Elder, yani Türkçe adıyla Atabey. Kara Orman biyomunda bulunan bir boss. Spawn noktasını öğrenmek için yine Kara Orman'daki defin odalarını gezmemiz gerekiyor. Her defin odasında olmayabiliyor bu taşlar. Bulduktan sonra E'ye basmanız yeterli. Haritaya konumunu eklemiş oluyorsunuz yine. Atabey boss'unu spawn etmek için ise 3 tane kadim tohuma ihtiyacınız var. Bu kadim tohumlar Greydwarf Brute'lardan veya şamanlarından veya bu gördüğünüz spawnerlardan düşüyor. Kolayca toplayabilirsiniz. Bütün bossların olduğu gibi Atabey'in de 3 tane saldırı skill'i var. Bunlardan birisi ileriye doğru dallar fırlatıyor. Bunlardan koşarak kaçmayı da deneyebilirsiniz ama en kolayı spawn ettiğiniz yerin etrafındaki taşların arkasına saklanmak. Eğer etraftaki ağaçların taşların arkasına falan saklanırsanız boss skill'iyle onları kırabiliyor. O yüzden size hasar verebiliyor. En ideali o spawn ettiğiniz noktadaki taşları, onlar hasar almıyor boss saldırılarından. İkinci saldırısı etrafta küçük dallar spawn ediyor. Bu dallara çok yakın durursanız eğer küçük bir kırbaç edasıyla gelişini vuruyorlar size. Son saldırısı da yine yakın saldırı, sizi ezmeye çalışıyor. Bütün bunlardan kolaylıkla kaçınabilirsiniz. Atabey için en ideal set aslında bronz set ama uzak mesafeden kesilebildiği ve saldırılarından kolayca kaçabildiğimiz için troll derisi setle bile işinizi görebilirsiniz. Saldırı için ise yine yaya ihtiyacınız var. Seviyesi arttırılmış bir kaba yay veya kaliteli ahşap yay ile yanıcı ok kullanmak en efektif yollardan birisi. En ideal yöntem, eğer solo oynuyorsanız yine mümkün olduğunca kaçınarak oynamanız gerekiyor. Dilerseniz spawn noktasındaki taşların etrafında dolanarak zaman kazanabilirsiniz. Staminanızı yenilebilirsiniz. Eğer iki veya daha fazla kişi oynuyorsanız çok daha kolay bu boss'u kesmek. Çünkü bir kişi boss'un agrosunu üzerine aldıktan sonra o taşların etrafında şu an ekranda gördüğünüz gibi kaçınarak diğerlerinin uzaktan ok atarak kesmesini sağlayabiliyor. Boss hiçbir yere hareket edemiyor, mala bağlıyor, böyle sağa sola gidiyor sürekli. O yüzden agro en yakın player'da olduğu için siz uzaktan kolaylıkla kesebiliyorsunuz. Atabey'den de yine av ganimeti olarak kafası ve bataklıktaki zindanların kapısını açmanızı sağlayacak olan anahtarlar düşüyor. Bu zindanlar çok önemli çünkü hem bir sonraki boss'umuzun yerini bulmamızı sağlayacak hem de demiri yine bu zindanlardan toplayacağız. Atabey'den gelen güç ise daha hızlı ağaç kesme özelliği oluyor. Belirli bir süre için yine eğer ahşap toplama işine vesaire girişeceksek bu gücü etkinleştirip hızlıca ağaçları kesebiliriz. Üçüncü boss'umuz Kütle Kemik. Ha işte bu boss üçüncü sırada olmasına rağmen oyundaki ben dahil birçok kişinin en çok zorlandığı, en kanser edici boss. Nedenine birazdan geleceğim. Öncelikle boss'umuzu tanıyalım. Nasıl bulacağız? Boss'umuz bataklık biyomunda bulunuyor. Tam olarak yerini öğrenmek için ikinci boss'umuz Atabey'den düşen anahtarlar ile bataklıklardaki zindanlara giriyoruz. Yine her zindanda olmuyor ancak ikinci boss'u için yaptığımız gibi bataklıktaki zindanlarda da bu kırmızı taşları arıyoruz. Bulduktan sonra yine E'ye basarak haritamıza konumunu kaydedebiliriz. Spawn etmek için ise 10 adet solgun kemiğe ihtiyacımız var. Solgun kemikler yine bataklıktaki bu zindanlardan toplanıyor. Bu zindanlarda yerlerde falan da bulunabiliyor kemikler veya direkt sağdaki soldaki demir hurda yığınlarını kazarsanız çok daha kolay bir şekilde biriktirebilirsiniz solgun kemikleri.
Kütle kemiğin de yine 3 tane saldırısı var. Bunlardan birisi ve en sağlam damage vuranı yakınınıza girip gelişine tokat atıyor. Bildiğiniz tokatlıyor sizi. Bu saldırıdan staminanıza dikkat edecek şekilde geriye doğru atlayarak kaçınabilirsiniz. Diğer saldırısı etrafa bir topçuk fırlatıyor ve içinden iskeletler veya bloblar spawn oluyor. Son saldırısı ise yine bir alan saldırısı, kusarak yakın çevresine zehir yayıyor. Bu animasyon oldukça yavaş olduğu için animasyonun başladığı gibi uzaklaşırsanız kolayca zehir alanından kaçınabilirsiniz. Ve zehir alanı geçene kadar yaklaşmamakta fayda var. Bir süre sonra kayboluyor zaten o alan. Şimdi bu boss'un en zor bosslardan biri olma sebebi aslında uzak mesafe silahların neredeyse hiçbir işe yaramamaları. Kütle kemik için ezici hasarı olan silahları tercih etmeniz gerekiyor. Bu silahlara karşı zayıflığı var çünkü. Bu boss'a gitmeden önce demir konusunda mümkün olduğunca gelişmiş olmanızı tavsiye ederim. Seviyeleri arttırılmış demir zırh seti ve demir topuz ile oldukça rahat kesebilirsiniz. Bu boss için çok ideal bir yöntem yok açıkçası. Dediğim gibi ezici hasarı olan silahlarla gitmeniz bu noktada en önemli etken. Bir diğeri ise mutlaka ama mutlaka zehir direnci şarabı hazırlamış olmalısınız. Zehir direnci şarabı aldığınız zehrin süresini ve verdiği hasarı önemli ölçüde azaltıyor. Her zaman dikkat etmeniz gereken bir diğer şey ise özellikle kütle kemik için geçerli bu. Mutlaka staminanızı en azından dodge atacak kadar kalmasına dikkat edin. Yani son nefesinize kadar sol tık spamlemeyin. Tam o sırada tokat skilline geçerse kaçamazsınız, yersiniz, tatsız olaylar yaşanır. Bu boss'tan da yine tanrılara armağan edeceğimiz av ganimetinin yanı sıra bir de lades kemiği düşüyor. Bu lades kemiği çevredeki demir ve gümüş cevherlerini bulmanızı sağlıyor. Envanterimizdeyken sağ tıklamamız yeterli, üzerimize giyiyoruz bir nevi bunu. Genellikle dağlarda gümüş aramak için kullanıyoruz. Bip bip sesi artan yerlerde altımızı kazarak gümüş cevherlerine ulaşabiliyoruz. Kütle kemiğin kullanılabilir gücü ise aslında oyundaki en etkili güçlerden birisi. Bir süreliğine oyundaki birçok fiziksel hasara karşı savunmamızı önemli ölçüde arttırıyor. Özellikle yaratıkların kalabalık olduğu ortamlarda fight'a gireceksek bu gücü etkinleştirip savunmamızı arttırabiliriz. Dördüncü boss'umuz Moder, Ejderha. Sevgili ejderhamız dağ biyomunda bulunuyor ve tam konumunu öğrenmek için dağlardaki bu taş yapıları gezmemiz gerekiyor. Bu taş yapılarda yine kırmızı taş bulunuyor ve E'ye basarak haritaya kaydedebiliyoruz konumunu. Moder spawn etmek için ise 3 tane ejderha yumurtasına ihtiyacımız var. Bu ejderha yumurtaları yine dağda sağda solda kolaylıkla bulabilirsiniz. Yalnız etrafındaki küçük ejderhalara dikkat etmeniz gerekiyor ve bilmeniz gereken bir diğer nokta, ejderha yumurtaları oldukça ağır. Yani spawn konumunu bulduktan sonra en mantıklısı bir bir yumurtaları taşımak oraya doğru. Ardından ortada adak adamak için bir taş var. Ona basarak spawn edebiliriz ejderhamızı.
Moder'ın da yine 3 tane saldırısı var. Bunlardan bir tanesi yakın mesafe fiziksel saldırı. Gelip ısırıyor sizi. En sık kullandığı saldırılarından birisi havadayken üzerinize doğru buz parçaları püskürtüyor ve bunlar yavaşlamanıza sebep oluyor. Son saldırısı ise yine indiği sırada fiziksel saldırı dışında bir de mavi renkte alev püskürtüyor. Bu aslında ateşten ziyade buz buharı gibi bir şey. Yine aynı şekilde bu skill'den kaçınamazsak yavaşlamamıza sebep oluyor. Moder için pek tabii yine ok ve yaya ihtiyacımız olacak. Bu noktada soğuktan korunmak için yanınıza ya soğuk direnci şarabı almalısınız ya da boss'a gelmeden önce yine bu şarabı kullanarak dağda kurt avlayıp kurt postu zırhlardan üretebilirsiniz. Soğuktan korunmak için yalnızca kurt zırhı veya kurt kürkü pelerini tek başına yeterli oluyor. Yani bütün seti yapmanıza gerek yok. Saldırı içinse yay olarak bu noktada Draugr yayı ve zehirli ok oldukça yeterli. Açıkçası kütle kemikten çok daha kolay çünkü yakın dövüş gerektirmediği için saldırılarından kaçınmak çok daha kolay oluyor. Kurt zırhıyla uğraşmak istemiyorsanız soğuk direnci şarabı ile demir set bile işinizi görür yani bu boss için. Bu noktada dikkat etmenizi söyleyebileceğim tek şey boss'u spawn etmeden önce varsa eğer çevredeki yaratıkları kesmeniz daha doğru olacak. Çünkü boss fight esnasında bir de onlarla uğraşmayın. Moder av ganimetinin yanında gözyaşlarını düşürüyor. Bu gözyaşlarıyla oyunun şu an için en ileri seviye crafting table'larından biri olan zanaatkar masasını üretebiliyoruz. Bu sayede daha sert metalleri eritmek için bir ocak veya arpayı işlemek için değirmen vesaire yapabiliyoruz zanaatkar masasıyla. Aynı zamanda her kestiğinizde düşen ejderha avı ganimetinden iki tanesiyle de kurt postları ve gümüşle birleştirerek ejder miğferi yapabiliyorsunuz. Moder'dan aldığımız güç ise denize açıldığımız sırada etkinleştirirsek rüzgarın bir süreliğine sürekli arkamızdan gelmesini sağlıyor. Hangi yöne dönerseniz dönün rüzgar mutlaka arkanıza geçiyor. Böylece rüzgar eğer gideceğiniz doğrultudan size doğru esiyorsa beklemenize gerek kalmıyor rüzgar arkama geçsin diye direkt açıyorsunuz, yaldır yaldır gidiyorsunuz. Ve oyundaki şu an için son boss'umuz olan Yagluth. Yagluth. O nasıl bir isim ya? Şu an için oyundaki son boss'umuz olan Yagluth ova biyomunda bulunuyor ve bizim için oyunun en kanser biyomlarından birisi burası. Çünkü etraf maganda goblin kaynıyor ya. Çok çabuk 5 kişi oluyorlar ve yarın yokmuş gibi üzerinize saldırıyorlar. Ne yazık ki son boss'umuzu spawn edebilmek için arkadaşların köylerindeki goblin totemlerine ihtiyacımız var. Bu goblin arkadaşlarımızın. Konuşmadan çok uzak olan bu goblin halkı oldukça ofensif, oldukça öfkeli bir halk. O yüzden dilerseniz hiç kalabalıkla fight'a girmeden stealth yaklaşmayı deneyebilirsiniz. Hani gizlice çalmayı deneyebilirsiniz. Veya koşa koşa lap diye alıp kaçmaya çalışabilirsiniz. Yagluth'un tam konumunu bulmak diğer bosslara göre bir tık daha uğraştırıcı. Aslında biraz da şans işi çünkü ovalar çok daha geniş arazili biyomlar. Yine ovada gezerken bu tip taş yapıların yanındaki kırmızı taştan konumunu direkt ekleyebilirsiniz haritanıza. Spawn edeceğimiz yerde bu taşların tam ortası. Hani o kırmızı taşlardan bulamadıysanız etrafta bu taşları gördüyseniz zaten boss'u spawn edeceğiniz yeri bulmuşsunuz demektir.
Yagluth'un da yine 3 tane saldırı tipi var. Bunlardan birisi alan hasarı. Kollarını havaya kaldırıp yere vurarak belirli bir alana hasar veriyor. Ve son olarak en sık kullandığım meteor yağmuru. Yagluth için aslında ovada diğer moblar ile savaşabilecek düzeydeki setiniz yeterli. Çünkü hani sonuçta Yagluth'u bulmak için yine ovada gezmeniz gerekiyor. Ovadaki mobları hallediyorsanız Yagluth için ek bir şey çaba sarf etmenize gerek yok. Ek olarak bir siteye ihtiyacınız yok yani. Çünkü keserken zaten neredeyse hiç hasar almıyoruz. Bunu da birazdan anlatacağım. Saldırı için ise yine bir yay, tercihen yine Draugr ve en önemlisi gümüş ok. Silver for Monsters. Gümüş ok goblinler için de Yagluth için de çok güzel hasar veriyor. Yagluth'u kesmek için tek yapmanız gereken yine uzak mesafe silahlarınızı kuşanıp spawn noktasındaki taşların arkasına saklana saklana veya etrafında döne döne gümüş ok ile saldırmak. Özellikle meteor fırlatacağı zamanlarda zaten elini havaya kaldırıyor. Direkt anlıyorsunuz meteor fırlatacağını. Hemen karşı hizasındaki taşın arkasına geçerseniz kolaylıkla kaçınabilirsiniz. Yagluth'tan düşen eşya oyunda şu an için hiçbir işe yaramıyor aslında. Yani henüz oyunda kullanılabileceği bir yer eklenmedi. İlerleyen zamanlarda ekleneceği için sandıklarınıza saklayabilirsiniz bunları. Onun dışında boss gücü olarak ise kütle kemiğinkine benzer bir şekilde bu da birçok elemental güce karşı önemli ölçüde savunma veriyor. Soğuğa karşı, ateşe karşı vesaire şeklinde. Bu noktada açıkçası bu güç de pek efektif değil bizim için. Ancak benim düşüncem oyunda şu an yaratılmış olan yani henüz yapım aşamasında olan Ashlands diye bir biyom var veya yine Derin Kuzey diye bir biyom var. Buralar çok soğuk veya çok sıcak yerler. Muhtemelen oralara eklenecek olan yaratıklar da bu elemental güçlere sahip olacaklar. Bu yüzden bir sonraki seviyelerde oralarda rahat edebilmek için Yagluth'un bu gücüne ihtiyacımız olacağını düşünüyorum. Benden bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Oradan her türlü soru cevabınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videonun ne hakkında olmasını istiyorsanız onu da yine yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.